Evet Üzeyir Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Bugün hoş bulduk. Bugün Tokat Zile e, Gölcük Köyü Derneği aramızda. Onlara ne gibi bir ikramınız, ne, ne gibi bir kampanyanız olacak?
Efendim, e, değerli Ekin Türk izleyenleri, sizler ekran başına, sizlere de stüdyoya hoş geldiniz diyorum. Değerli, değerli başkanımız, değerli Tok Gölcük köylüler, Engin Gayrimenkul Arsa Ofisi'ni sizler yakından tanıyorsunuz ama biraz da biz size üç beş dakika zamanınızı alalım. Evet, Engin Gayrimenkul Arsa Ofisi Çatalca, Çerkezköy, Büyükçekmece, Arnavutköy, Silivri bölgelerinde üç yüz metrekare, dört yüz metrekareden başlayan yerler on bin, on bir bin, on iki binden başlayan fiyatlarla siz Ekin Türk izleyenlerine hem kazandırıyor hem sizlerin geleceğini de garanti altına almış oluyor. Bu vesileyle efendim Çerkezköy, Kapaklı biliyorsunuz, Kapaklı ilçe oldu. Yaklaşık sonra ilçe olarak seçime giriyor. Olağanüstü bir yer. Sanayinin tam dibi, iki yüz yetmiş bin, iki yüz seksen bin nüfusu olan olağanüstü bir yer. dört yüz metrekare yerlerimiz on üç bin lira, on iki bin lira.
Üzeyir Bey, sanayi ne kadar uzaklıkta? Sanayi kuruluyor ya, Kapaklı'daki yeriniz.
Karaağaç, Karaağaç biliyorsunuz, sanayi, Veliköy, Karaağaç, Kızılpınar.
Evet.
Efendim buralara dört kilometre, beş kilometre. Özellikle Karaağaç'ı bahsetmek istiyorum. Bütün İstanbul'da Bayrampaşa'dan, Zeytinburnu'ndan, Maltepe'den bütün sanayiler, fabrikalar Çerkezköy'e gitmiştir. Şu an Çerkezköy'ün sanayi bölgesi, gerçekten söylüyorum, gündüz saatleri, gündüz on beşte on dokuz arasında o bölgeye gibi girdiğinizde tamamen servis araçlarla dolu, tamamen Anadolu'dan göç gelmiş, hani böyle bizim emekçi kesim var ya, herkesin göç aldığı bir yer Kapaklı.
Evet.
Kapaklı'ya yatırım yapın, Kapaklı hızla gelişen bir yer, Kapaklı'ya yatırım yapın, hızla değer kazandıran bir yer. Kapaklı'ya dört kilometre, Çerkezköy'e yedi kilometre, dört yüz metrekare parselasyon yerlerimiz var. Özel ifraz bunlar. Yolu, suyu, elektriği mevcut. Ana asfalta cephe. Dolmuş durağına, minibüs durağına, yerleşime, köy merkezine, mahalle içerisine sadece elli metre. Arsanın önünden otobüsler, dolmuşlar geçiyor. Acele edin. iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört, iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi altı, sıfır beş otuz iki yedi yüz yirmi üç yetmiş yedi sıfır sekiz. Şu an arkadaşlar ofisimizde sizlerin, sizlerden gelecek telefonu bekliyor. Sizlerin sorularına cevap vermek için orada sizlerin aramanızı bekliyorlar efendim.
Üzeyir Bey, bu ödeme koşullarında ne gibi yardımcı oluyorsunuz? Şimdi diyelim on iki bin lira mı dedik şimdi?
Evet.
on iki bin.
İşte beş lirası var. Ya beş lirada çıkmadı, dört buçuk var. Ne yapacağız? Hadi geldi.
Geri çevirmiyoruz.
Geri çevirmiyoruz.
Şunu özellikle söylemek istiyorum. Değerli Ekin Türk izleyenleri, efendim ben on iki bin lira geri satıyorum. Normalde yüzde ellisi, yüzde altmışı peşin. O da altı bin, yedi bin beş yüz yapar. Ama şu anda bizleri izleyen, kamera arkasında bizleri izleyen, benim dört bin liram var, acaba gitsem yardımcı olur mu? Benim beş bin liram var, acaba gitsem yardımcı olur mu? Eminim çok kişi vardır. Bakın hemen hemen herkeste dört bin lira, beş bin lira var. Ama herkeste sekiz bin lira, on bin lira, yirmi bin lira olmayabilir. O dört bin lira, beş bin lirayı emin olun alsanız sürpriz. Hazine bonosu alsanız ki zaten onun masrafı onu kurtarmıyor. Ama toprak alsanız, samimiyetimle söylüyorum, ne kazanacağınızı zaman ve süre size gösterecek. Geçen sene, iki sene, üç sene önce şu anda on üç bin liraya, on dört bin liraya anlattığımız yerler iki bin liraydı, üç bin liraydı. Süre çok kısa, kazanç çok. O açıdan bir kez daha telefonlarımızı vermek istiyorum. Çünkü telefonları unutanlar oluyor. Alttan da telefonlarımız geçiyor lütfen. Alt banttan da bak bakabilirsiniz. iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört, iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi altı, sıfır beş yüz otuz sekiz. Yarın cumartesi ve pazar ben o bölgeye gitmek istiyorum. Servisleriniz nerede diye soranlar oluyor. Evet, Avcılar Metrobüs'te saat onda. Özellikle pazar günü ve yarın için konuşayım.
Hafta içi de var sanırım artık servisler, öyle mi?
Biz e, salı günden itibaren hem mesai saatlerimizi değiştirdik, hem servislerimizi değiştirdik.
Salı günden. Tamam.
Engin Gayrimenkul Arsa Ofisi bundan, bundan böyle, bundan böyle sabah sekiz gece yirmi üçe kadar ofisimiz açık.
Gece gündüz çalışıyor efendim. Gece gündüz.
Haftanın yedi günü Çerkezköy, Kapaklı'ya, Saray'a servislerimiz var. Efendim Kapaklı'nın Engin Gayrimenkul Arsa Ofisi sizlere daha yakın olmak için orada da bir ofis açtık. Bazı müşterilerimiz direkt kendi arabayla gittiği için orada biz onları orada yine karşılayacağız. Ben ve ekip arkadaşlarım hemen Kapak, Kapaklı'nın çıkışında sağda. Yarın da orada açığız. Pazar günü de oradayız. Haftanın yedi günde oradayız. Ben bu vesileyle Engin Gayrimenkul Arsa Ofisi'nin satmış olduğu yerleri de referanslarımız da çok kuvvetlidir. Başta Tokat olmak üzere Sivas, Erzincan.
Evet, Tokatlar gelsin. Ee, ben şuna e, birebir şahitim. Ee, Engin Gayrimenkul Arsa Ofisi'ndeyken verip e, taksitli beş yüz beş yüz taksit alan müşterilerimizi de biliyorum. Özellikle Tokatlara çok yardımcı olunuyor bu konuda.
Ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi değerli abilerimiz burada, dernek yönetimde, başkanımız burada.
Evet.
Bugün dört bin lirayla, beş bin lirayla kendi memleketlerimizde yer almaya kalksak.
Başkanım sizi de alalım böyle.
Bakın önce tapuyu veriyoruz, sonra vade yapıyoruz.
Sizi de şöyle alalım.
Bugün on iki bin lira, on üç bin lira, on beş bin lira. Hoş geldiniz başkanım. Kendi bölgelerimizde emin olun alamıyoruz. Kendi bölgelerimiz bile yeri gelince yirmi yirmi beş bin lira oluyor. Sizler dört, beş, altı, yedi bin lira verdiğinizde bizler sizden Tapuyu bağlı bulunduğu ilçeden alıyorsunuz. Çerkezköy ilçe tapusundan veya Saray ilçe tapudan veya Çatalca ilçe tapudan. Sizler o tapuyu aldıktan sonra ofise geliyorsunuz. Ofisteki ödemeyi ondan sonra yapıyorsunuz. Taksitlerimiz beş yüz, yedi yüz elli, bin. Nasıl ödeme koşulları sunarsa o şekilde biz yapıyoruz.
Artı ipotek, e, herhangi bir faiz, ipotek gibi bir şeyler yok.
Biz onları yapmıyoruz. Yok, onları yapmıyoruz.
E, senet, e, ödeme şartlarına vade farkı yok.
Vade farkı da almıyoruz. İpotek de yapmıyoruz. Efendim git muhtardan senet ikamet'e getir. Git işte kefil getir. Maaş ödülünü getir. Efendim.
E, kefile gerek yok. E, zaten e, Üzeyir Bey e, geleni yapıyor. Samimiyet önemli diyorsunuz. Kefile gerek yok samimiyet ve dürüstlük olunca.
Bakın Nermin Hanım, şunu söylemek istiyorum. Değerli başkanım da burada. Gölcük Köy'de şu an bizi izliyor. Ticaret bir defa yapılır ama dostluk devamlı kalıcı olması lazım. Ticareti bir defa yaparsın. Ya memnun olursun ya memnun olmazsın karşılıklı ama dostluk da dostluk çok önemlidir. Dostluklar kalıcı olursa zaten ticaret gelir. Ama dostluklar menfaate dönüşürse o ticaretle bir hayır olmaz. Ben şunu da söylemek istiyorum. Değerli başkanımız çok güzel bir programa katıldı. Şu an bütün Türkiye, bütün Avrupa Gölcük Köyü'nde, Gölcük Köyü üyelerinden, bizim firmamızdan, bakın firmamızdan bunu özellikle söylemek istiyorum. on tane arsa alan, on iki bin liralıktan on tane arsa alan, bütün Gölcük Köyü üyelerinden biz firma olarak bir tane arsamızı Gölcük Köyü Derneği adına hiç lira almadan bedelsiz bir şekilde tapusunu yapıyoruz ve tapu masrafını da yine biz karşılıyoruz.
Evet. Efendim yarın akşamı zaten Gölcük Köyü'nün gecesi var. Bunu da e,
Çok özür dilerim. Şimdi başkanlar göreve geldiği zaman ben de dernek başkanlığı. Efendim benden sonra gelen bir şey alsın. Kasamızda üç beş kuruş var. Hep gayrimenkul almaya yönelirler. Çok görüyoruz. Bizde de bir sürü dernek başkanları, arkadaşlarımız, abilerimiz var. Emin olun, aldığınız yer üyelerinize karşı mahcup olmayacak bir yer. Aldığınız yer sizden sonra gelen yönetim kim olursa olsun bravo şu başkana, bravo bu yönetime diyecekler. Çünkü aldığınız şey topraktır.
değecek aldıkları yer.
Değecek, aldığınız şeyler topraktır. O açıdan hani dernek kasasında para vardır yoktur tabii ki o ayrı bir şeydir ama dernek üyeleri dernek kasasında para olmayabilir, aidatlar ödenmeyebilir. Hepimizin başında var. Ama on tane yer alırsa aidat vermelerine gerek yok. Engin Gayrimenkul zaten derneğe bir tane arsa veriyor. O açıdan hem başkana hem yönetime de sahip çıkmalarını buradan önemli rica ediyorum.
Üzeyir Bey, ben sizden şey isteyeceğim. Teşekkür ediyoruz. Ee, ilk arayan yirmi kişiye, şu anda bizi izleyen değerli Ekin Türk izleyicileri, ilk arayan yirmi kişiye de e, bir kolye hediye edelim mi? Ben bugün takamadım Emek Kuyumcu'dan.
yirmi, a, ay, pardon, arayan mı yeri alan mı?
Ee, ilk arayan.
Şimdi ikisi çok farklı şey.
Ha, arayan ve yeri alan tabii ki.
Ha, şimdi ilk arayan dersek beş yüz kişi arar, beş yüz kişi kolye.
Ha, beş yüz kişi.
Efendim ilk arayan yirmi kişi içerisinde ki her alan alsa Trakya'da arsa kalmaz.
Ofisimize gelen,
Şunu izah edeyim, özür dilerim. Bizden yirmi tane yer alan, yirmi tane yer alan, değerli Gölcük Köyü başta olmak üzere, Zile, Tokat başta olmak üzere, bütün Ekin T V izleyenleri, yirmi tane tapu alan bu program özel, Nermin Akdemir'le Engin Türküler özel. Kolye değil, Sevgililer Günü'nde biz bir hediye veriyoruz.
evet.
O hediyeden vereceğiz.
Ya o hediye de merak ediyorum ben de. Bir söyleyin Allah aşkına.
Yok, çok önemli. Kim, kim yer alıyorsa onlardan efendim biz Sevgililer Günü'nde özel bir hediyemiz var. Hediyeler devam ediyor. Geçerli. Arayan herkese teşekkür ediyoruz. Ama aramak yetmiyor. Ofise gelip çayımızı için. O da yetmiyor. Gidin yerlerimizi görün.
Hediyeyi öğrenmek için yine gelinir ofise.
Yok, e, hediye öğrenmekten ziyade yer alması önemli.
Ofis yer alması alınca.
iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört, iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi altı, sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz yirmi üç yetmiş yedi sıfır sekiz. Değerli Ekin Türk izleyenleri, bizler aynı zamanda Çatalca'da, aynı zamanda Büyükçekmece'de yerlerimiz mevcuttur. Ayrıca biz biliyorsunuz inşaat firmasıyız. Engin Şirketler Grubu tek çatı altında iki firmayız. Esenyurt'ta iki artı bir, bir artı bir, üç artı bir dairelerimiz var. Benim arsaya ihtiyacım yok. Benim kızım evlenecek, oğlum evlenecek, damadıma daire alacağım, kızıma daire alacağım diyen çok sayıda da izleyen vardır eminim. Efendim sıfır, asansörlü, lüks, kredi uygun dairelerimiz mevcuttur. İster oturun, ister kiraya verin. Sizler kararınızı verin. Biz size yardımcı olalım.
Bunların fiyatları ne kadardı? Geçen gün elliden dağıttınız. O hangi dairelerde?
Onlar bitti. Onlar bitti, evet.
Bitti. elli milyara.
Şu anda şu anda doksan beş bin lira. doksan beş bin liradan başlıyor.
Evet.
iki artı birler normal katlar Çerkezköy'de. Esenyurt'ta şu anda daire asansörlü, kredi uygun. Yani A'dan Z'ye birinci sınıf işçilik, anahtar teslimi hemen alıp taşınabilirler.
Hı hı. Ben gördüm.
Evet.
Ben gördüm. Gerçekten de güzel daireler. Değerli Ekin Türk izleyicileri, e, Üzeyir Bey'in de anlattığı gibi bir ofisimize gelin, daireleri görün, arsaları görün. Zaten görünce e, mutlaka siz kararınızı vereceksiniz. E, gerçekten anlattıkları gibi varmış diyeceksiniz.
Efendim e, ben teşekkür ediyorum. Değerli dernek başkanımıza başarılar diliyorum.
Üzeyir Bey, ben de şöyle bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Bizim işte yönetim arkadaşlarımız da hepsi buradalar. Ee, zaten biz başkan, yani biz bir başkansak hepimiz başkanız.
Doğru. Doğru.
Biz de şunu söyleyeyim, şu gecemiz atlatalım. Yarın Allah izlerse bir gecemiz var. Bir hafta sonu yönetim arkadaşlarımla bir görüşelim, gelelim, sizin bir çayınızı içelim.
E, çayla kal, kek, börek, yemek her şey var.
<laughs>
Bana sorun, ben biliyorum. Üzeyir Bey her şeyi düşünmüş.
İnşallah.
Efendim geceniz hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Allah başarılarınızı daim etsin.
Çok sağ olun. Amin.
İnşallah, inşallah çok güzel işlerde imza atarsınız değerli başkan.
Çok sağ olun.
Ee, değerli Ekin Türk izleyenleri, çok zamanınızı almayacağım. iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört, iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi altı.
sıfır beş otuz iki yedi yüz yirmi üç yetmiş yedi sıfır sekiz. Alttan devamlı bantlar geçiyor. Sunum bittikten sonra da arayabilirsiniz. Gece yirmi dörde kadar açığız.
Efendim yirmi dörde kadar arayın. Ee, Nermin Akdemir'in programını izledik, aradık deyin. Çünkü bundan sonra bir e, akşam programımız da var.
Saat yirmi iki otuzda yine buradayız.
E, evet, Emrah Binici'nin programı.
Evet. Efendim herkese
E, telefonlarımızda sizleri bekliyor e, Sayın Üzeyir Engin ofisteki.
telefondan bir kez de siz verin istiyorsanız.
Ben vereyim telefonları sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört, sıfır iki yüz on iki dört yüz Bey'in direkt e, ulaşabileceğiniz cep telefonu sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz yirmi üç yetmiş yedi sıfır sekiz efendim. Hemen arayın. E, onlar size dönecektir. Meşgul olsa da kesinlikle döneceklerdir.
Teşekkür ediyorum. İyi programlar, başarılar diliyorum Sayın Başkanım. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum sizlere.